Yine uykum kaçtı, yine yalnızım. Yine uykum kaçtı, yine yalnızım. Baş koyup döşümde yatanım yoktur. Of, yine dermansızım da, yine halsızım. El verip elimden de tutanım yoktur. Yine dermansızım da, yine halsızım, halsızım. El verip elimden de tutanım yoktur. Öf, el verip elimden de tutanım yoktur. Tutanım yoktur. Gözlerimden akan, gözlerimden akan hasret selleri. Gözlerimden akan hasret selleri. Bilmem şimdi nasıl da yarın halları. Neydem goncaları da neydem gülleri. Mis gibi burnumda da tütenim yok. Neydem goncaları da <laughs> neydem gülleri, gülleri.
Mis gibi burnumda da tütenim yoktur. Of, mis gibi burnumda tütenim yoktur. Ömrüm geldi geçti, ruhumsa yolcu. Ömrüm geldi geçti, ruhumsa yolcu. Ellerim havada da dilim duacı, duacı. Çare olmaz, çare olmaz tabip versen ilacı. Beni bu dertlere atanım yoktur. Oh, beni bu dertlere de atanım yoktur. Çare olmaz da tabip, tabip versen ilacı, ilacı. Beni bu dertlere de atanım yoktur. Beni bu dertlere atanım yoktur. Çıkmıyor aynımdan, çıkmıyor aynımdan yarın kıbali. Çıkmıyor aynımdan yarın kıbali. Ondandır derbeder mazlumin Ali Ali. Eşini arayan da keklik misali. Of, dolaşıp çevrenden de ötenim yoktur. Eşini arayan da keklik misali. Of, kayadan kayaya da sekenim yoktur. Gelip başımda da ötenim yoktur.